Buradan bir bakalım birkaç iletiye. Efendim, evet, kimmiş bakalım bu gönderenin adını? Ah, evet, yine bir ne diyor? Cemil Hoca'ya diye bir başlık var. Yıldız TV'de tarihim izim, yarının umudu oğlum kızım. Göklerin şanıdır ayla yıldızım, esenlikler dolsun canım ülkeye, vatanlar içinde candır Türkiye. Ovasında balı, dağında yağı, bülbülleri şakır, gül kokar bağı. Dört bir yanı gazi şehit yatağı, esenlikler dolsun canım ülkeye, toprağa dökülen kandır Türkiye. Yörük Türkmen boylar yaylaya göçer, çadırında soğuk ayran içer. Yeşil vadilerden ırmaklar geçer, esenlikler dolsun canım ülkeye, çoban yıldızına yöndür Türkiye. Sevdaları sazla sözle yazanlar, kültür çınarları aşık ozanlar, varlığın sırrını canda çözenler, esenlikler dolsun canım ülkeye, türkülerde yaşar şandır Türkiye. Evet, sofralarda acı tatlı yemektir, Ozan Ülker vatan ana demektir. Dualı ellerde büyük emektir. Esenlikler dolsun canım ülkeye, evlatlar bağrında namdır Türkiye. Evet efendim, şiirim Sayın Ozan Güngör Mercan tarafından bestelenmiştir diye de bir not iliştirmiş efendim. Evet, Zülfikar Bey göndermiş. Zülfikar Bey.